Yanımda Samet var.
Hoş buldum diyeceğim de hoş geldin demedin.
Hoş geldin Samet.
Hoş buldum arkadaşlar. Bugün ekipçe Murder Mystery oynuyoruz. Alperen, ben ve Ömer'le. Evet arkadaşlar.
Evet, bakayım.
Şu anda masumum ben.
Acaba Şerif kim? Yo, sensin.
Alperen beni öldürdü. Allah Allah.
Lan sıksana silah. Silah sıkmıyor ya.
Aynen ya. Silah sıkmaması çok gıcık. Alperen videoyu bitirmiş.
Tamam. O.
Arkadaşlar benim kanalda çok iyi bir mafya roleplay geliyor.
Evet, gerçekten de. O yüzden Samet'in kanalının linkini bırakacağım. Oraya da abone olun yani. Bir zahmet değil mi?
Yani.
Yani.
Evet.
O dur, ışınlanma ışınlanma ışınlanma.
Bu arada sendeki o kombat bıçağı bende de var. Bak. Bu sefer katil olursam sizi öldürmeyeceğim. Bir iki kere makineye girelim. Koca kafalı oluyordu lan kanal.
Demin de arkadaşlar biz demin bir tur yaptık. Onda da böyle dedi, hepimizi kesti. Toplu katliam yaptı çocuk.
Yok oğlum bak. Bu sefer katil şerif olursam kesmeyeceğim. Ama bak şerif olursam katili keserim, onu söylüyorum yani.
Allah Allah. Ya onda da yani onda tabii keseceğim. Demin de böyle dedi ama kesti yani.
Ama katil olursam kesmeyeceğim. Yani ben iki kere üst üste oldum, bir de olmam.
Kanka makine
Arkadaşlar ilk önce Alperen sen gir, tamam mı? Yok, ilk önce Ömer girsin.
kesmeyin. Kesmeyin yazdım. Kim katil de kesmesin aga.
Evet.
Hadi. Oh, bakayım nereye dönüşüyorum.
Alperen de girsin sonra ben gireyim, tamam mı?
Tamam. Oğlum bakayım ne olacağım. Kesmeyin Allah'ını seviyorsanız.
Koca kafalı olacağım bence.
Lan!
Aa mavi oldu.
Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. Bir daha yap.
Ama dur oğlum, makine bozuldu. Düzelince yaparım.
Makine. Alperen mi sen mi katilsin? Kim katil? Heh, oldu.
Bekle. Heh. Bence koca kafalı olacak. Çok komik bir şey olurdu he. Hem mavisin hem de koca kafalısın.
Oğlum öyle deme lan, bir de ölüyormuşum var ya.
Alperen katil mi lan?
Vallahi bilmiyorum, Alperen AFK. Ya Allah'ım senin de işi ya.
Aa koca kafalı oldun. Daha deneyecek mi?
Evet.
Yoksa tur başlasın mı?
Ölene kadar deneyeceğim.
Tamam, son bir kez daha dene de katil herkesi öldürmeye başlasın bence.
Aynen.
Değil mi?
Evet. Ben şimdi dans edeceğim. Nay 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 nay. Bakayım ne olacak. Bir de popomdan ateş yanıyormuş. Oğlum senin elinde bıçak mı vardı? Senin elinde bıçak var. Oğlum beni yanmaktan kurtardın. Alperen çıkmış.
Oğlum harbi popon yanıyor lan. Aa, ayağım yanıyor lan.
Alperen çıkmış.
Ha, çıktı mı lan? He, o daha iyi lan.
Evet Alperen.
VS atarız değil mi?
Evet, evet atarız.
Daha iyi.
Ama Alperen de çıkmaz.
Alperen benim. Alperen yeniden girer belki de.
Allah.
Oğlum belki de video yükleyecek değil mi?
Olabilir.
O da video çekiyordu ya, yüklüyor olabilir. Hastane seçeceğim.
Hastane mi? Tamam, hastane seçecek.
Hı.
Tıt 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 tıt.
Arkadaşlar abone olan Sigmalar burada mı?
Evet. Samet'e ve bana abone olan produr. Değil mi?
Evet. Abone olan Sigmalar.
Ve bir de Alperen. Alperen'e de abone olun.
Evet.
Bakalım ne olacak? Ya gıcık şerif. Vallahi gıcık şerif ya. Aa sen de katilsin.
Lan oğlum masum oldum. Alperen gelmiş, masum oldum.
Alperen yok ki.
Oğlum gelmiş. Oğlum ben nasıl masum çıktım o zaman?
ESC
Başka biri mi geldi lan?
yo.
Ömer sende olmayan biri bana gelmiş lan. Of ya, masum oldum. O gelmeseydi katil olacaktım ne güzel ya.
Yo. İnanmıyorum kanka.
Oo. Ha?
Yukarıdaki Roblox tuşuna basıyorum ya. Ona basınca da başka biri gözükmüyor. Sadece ikimiz varız yani oyunda.
Ya ben görüyorum. Çınar girmiş yine.
Yo. Her türlü. Ses gitti ama. Biraz da ha, geldi. Oo Samet.
Dur. Ne Samet?
Katil.
Beni mi görüyorsun?
Evet. Vurayım mı?
Vurma. Ah.
Al. Vurdum.
Bir şey diyeyim mi? Sana tam bıçak fırlatacaktım. Son anda öldürdün he.
Aa,
Bu arada bıçak atmayı zıplasaydım vuramazdın.
evet.
Bıçak atmayı tercih ettim ben. Of ya, şimdi kesin ben şerif olacağım.
Evet. Vallahi belki katil olursun.
Ha o oğlum güzel map'ler geldi ha.
Ha, aynen bunu seçecek.
Bence de ev 2. Ya ama abi şerif olursam ne yapacağım ben ya? Nanay olacağım, nanay.
Aynen. Ben de nanay olacağım. Ben de nanay olurum. Allah Allah.
Yani sen şerif olursan nanay olacağım büyük ihtimalle.
Evet. Hı. Ya Allah'ın belası şerif ya.
Ömer naneyi yedin.
Allah'ın belası.
Ömer nanenin tadını biliyor musun sen?
Allah biliyorum.
Nanenin tadı nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Böyle yeşil, tatlı, ferahlatan bir lezzet.
Ee, başka?
Yani o kadar.
Ben pusuyorum. Pusmuyorum ama bir yerde bekliyorum yani. Görsem
Lan ben buradayım zaten. Oo? Oo?
Al.
Ya abi ben niye gidip gerizekalı gibi bıçak tercih ediyorum ya? Abi ben niye bıçağı fırlatıyorum ya?
Al sana nane. Al sana nane kanka.
Keşke bıçağı fırlatmasaydım.
<laughs> Ben sana nanenin.
Keşke bıçak fırlatmak yerine saldırsaydım. Ya abi saldırsaydım vuramayacaktın ya.
Nasıl? Nanenin tadı nasılmış? Yeşil böyle tatlı mıymış?
Yok kanka değilmiş. Sen vurdun ya nanenin tadı siyaha dönüştü.
<laughs> Turşu gibi mi oldu böyle, böyle limon gibi acı mı oldu?
Ne diyor? Aynen kanka. Acılı dürüm gibi oldu tadı.
<laughs>
Zurna dürüm gibi oldu tadı.
Oğlum neyse.
Oh.
Dürüm dürüm dürüm.
Olsa da gömsek.
Harbiden ben. Var ya şu an kim acaba, şerif mi olacağız katil mi olacağız?
Ya %100 bak ben şerif olacağım abi. Katil olma şansım %50 bu arada.
Aa kanka.
Kanka ben üçüncü kere nane yiyeceğim bak. İlk önce son sözlerimi söyleyeyim mi?
Sen bence ben söyleyeyim çünkü sen de beni öldürebilirsin.
Yok oğlum sen söyleme.
Yok yok söyleyeyim.
Ama oğlum bak şöyle bir şey yapalım. Bak gel abone olanlara şöyle bir şey yapalım. Gel bak. Bir gel.
Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Lan öl lan. Öl. Öl lan. Efendim?
Ölmeyeceğim lan.
Öleceksin lan.
Ölmeyeceğim lan.
Öldüreyim mi seni?
Ya oğlum ben bu haritayı seçen kafama tüküreyim ben ya.
İyi de seçmişsin ama. Oo.
Abi katil olunca iyi oluyor.
Yo benim bıçak çalışmıyor şu anda. Bıçak aksaklık yaptı. Bekle. Oğlum.
Ah ya oğlum kapı kapanmasaydı vuracaktım seni ya. Uy.
Allah vurdum.
Son sözlerin nedir?
Hı?
Tabii nane siyah oldu değil mi?
Ben de bu kadar siyah var.
Oh.
Ben yeşil baktım. Yeşil daha iyiymiş. Bay bay.
Yeşil mi?
Kanka ben geliyorum.
Nereye?
Geldim.
Oğlum gitmedi ki 5 saniye sürdü gelmen.
<laughs> Annem işe gidiyormuş da.
Deney şeyi geldi. Deney haritası.
Uy. Oğlum kesin.
Bak birbirimizi öldürmeyelim tamam mı?
Hmm. Vallahi bilmiyorum ki.
Oradaki şeye girelim. Oradaki kapsüle girelim tamam mı?
Tamam lan ki oğlum bak vurma. Vurma.
Tamam.
Seni öldürürüm bak.
Tamam bak ilk sen mi gireceğim ben mi? İlk sen mi gireceğim ben mi?
Oğlum var ya bak sıkma.
Bak sen öldürürsen ben sıkarım.
Elime bıçağı almayacağım ki şu anda.
Dur ben de şuradan ışınlanayım.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy.
Aa,
Kapıları kapattım, giremezsin.
tamam.
Aa, kapsüle giremedim. Kapsül boşa gitti ya.
Yes be.
Niye?
İşte. Bak öldürme vallahi ben de seni öldürürüm öldürmeye çalışırsan.
Benim Ya oğlum sen beni öldürürsün ki zaten. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy. Gerdana gerdana oy.
Ya ne diyorsun?
Gerdana gerdana.
Ben girmeyeceğim vallahi.
Niye girmeyeceksin? Oğlum hadi bir iki kere girek de öyle. Ben girerken sen kesin bıçak fırlatacaksın.
E ben
Basayım mı butona?
yo. Ben girince de sen kesin şey yapacaksın. Beni şey vuracak.
Ya inanmazsan inanma. Sen bilirsin. İstiyorsan gir. İstiyorsan girme.
Ha,
Dur bak basayım. Hayır oğlum öyle.
giremedim. Oğlum ne şey yapıyorsun?
Seni var ya vururum silahla. Öyle olmaz diyorum, çocuk inadına öyle yapıyor.
<laughs> Tamam hadi. Kim giriyor? Ben giriyorum vallahi.
Sen gir.
Ama şöyle gireceğim.
Gir.
Eğer yanlış hareketi...
Ha, katiller ölüyor o makinede. Katiller ölüyor o makinede.
Yo. Olsun olsun.
Öldü, öleceksin mi lan acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Ha yok, ölmemişsin. Vurmayacağım. Abi.
Vallahi vururum.
Abi, abi. Abi, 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 abi.
Habibi.
O habibi. Kanka şelalenin oraya gelsene.
Niye?
Ya da gelme gelme.
Yence de gelmeyeyim. O benim silah çalışmıyor ya.
Dur bir dakika. Çalışmıyor mu? Dur yardımcı olayım mı?
Lan ne vuruyorsun ya?
Benim yarim inci takar. Gerdana gerdana oy.
Ya ne diyorsun?
Gerdana gerdana oy. Şarkı oğlum ya.
Bence birazdan başka oyuna gidelim. Ben sıkıldım. Ben sıkıldım.
Tamam. Videoyu bitirecek mi?
Ya başka oyuna girek birazdan.
Kanka mafya bölümünü çekelim Brookhaven'da.
Evet işte onu yapak.
Tamam banka.
Gıcıklığına bunu seçeyim mi?
<laughs> E oğlum senin işin daha çok zorlaşır.
Olsun. Lan ne seçiyorsun?
Abi öyle bir seçtim. Ha. <laughs> Gıcıklık olsun diye ben seçtim. Ha.
Bir şey olmaz.
Nanenin tadına bakmaya hazırsın.
Yo değilim.
Aa, nanenin tadı güzel. Bak şimdi kanka. Nane bak tadı çok güzel ya. Yeşillik gibi. Ama tabii ölünce siyah dönüşebilir. Öyle de bir özelliği var.
Evet.
Öleceksin.
Ya.
Nanenin tadı nasıl? Güzel mi? Kokusu var mı?
Yeşil, yeşil yedim vallahi, yeşil yeşil.
Aa.
Video 13 dakika oldu. Bir tur daha atak da bitireyim ya.
Tamam. Aynen 15 dakikaya bitirelim.
O zaman 15 dakika.
Allah'ım ne olur son bir kez daha katil çıkayım. Aa, Kayra girdi lan.
Aa,
Oğlum niye Kayra'nın ismi KFMuş?
ne bileyim. Ronaldo yaptı aslında.
Kayra geldi.
Kesin birimiz masum olacak şu anda.
KFMuş koyunca ben artık Efe sandım.
Kesin birimiz masum çıkacağız bak.
Evet, bir kişi masum çıkıyor. Katil olma şansımız %33.
Mesela ben masum oldum.
Aynen kardeşim aynen. Biz de bu naneleri yedik.
Diyeceksin valla. Çünkü masumum. Sana yumruk atarım masum olarak.
Aa, vurayım mı seni? Şaka lan şaka, ben de şerif değilim. Brrr.
Ne bu? Belki şerifsin.
Şaka lan şaka.
Belki sen katilsin. Belki beni gördüğün yerde kesecek.
E belki de sen katilsin. Belki de sen katilsin.
Yo vallahi değilim.
Kayra bak gelme, ateş ederim. Ana!
Kayra'yı...
Bak sen misin işte?
<laughs>
Ya Kayra ya. Ya ama oğlum Kayra üstüme koşunca ben katil zannettim. Ya Kayra ya. Ya Kayra sen gel.
Oğlum bıçağımı bile çıkartmadım.
Ya Kayra bana para ver diyen adam gibi niye koşuyorsun ya?
Nasıl nanenin tadı nasılmış?
Bana para ver, bana para ver.
Nanenin.
Hayır lan, bir tur daha oynayacağız.
Nanenin tadı nasılmış nanenin tadı? Nanenin tadı güzel miymiş?
Bir tur daha oynayacağız. Senle Ömer, senden intikam almadan ben bu oyunu bitirmeyeceğim.
Ben bitireceğim vallahi.
Senden intikam alana kadar bu oyundan çıkmayacağım.
Tamam tamam hadi masum olayım da.
Hava çok sıcak lan. Hava çok sıcak lan.
Evet evet evet. Çok sıcak.
Bu arada ben bir en az bir yarım saat ben en az bir saat sonra yarım saatliğine kapatacağım, geri geleceğim, merak etme.
Yanıyor yanıyor.
Lan yeter lan.
Hmm.
Yeter.
Nanenin tadı
Hep masum. Gerçi masum iyi lan.
masum musun? Seni rahatça öldürebilirim bu sefer.
He. Aa! Hayır ya.
<laughs>
<laughs> Kayra kesin şerif var ya.
Evet.
Bak. Sen katil misin lan gerçekten?
Yo. Şaka yaptım.
Yemin et. Yok inanmıyorum valla.
Vallahi. Allah değilim. Bak. Allah.
Nanenin tadı nasılmış? Nasılmış lan?
Vallahi seninkinden daha iyi.
Nasıl lan nane?
Neyse ben bitiriyorum videoyu.
Tamam bitir. Arkadaşlar like atıp abone olun. O videoya 50 like gelsin.
Evet.
50 like.
50 like mı? Gelir mi lan o kadar?
Tamam 30 olsun.
Ya 50 olsun 50. Gel şurada bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna gelelim.
Tamam 50 olsun.
Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Her like'da Samet'e bir tane masum olsun, tamam mı? Her like Samet'e bir tane masum.
Lan yürü git.
<laughs>
Arkadaşlar her abone de Ömer'e bir tane nane olsun. Görüşürüz.
Hatta Samet'e turşu olsun. Turşu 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 suyu yanında limon böyle.
<laughs> Sana hıyar turşu olsun.
<laughs> Yağlı turşu ne lan?
Ömer senin bazukandaki yeşilliği görünce canım hıyar turşusu çekti. <laughs> Ömer.
Heh.
Ya Ömer ya kesin like attılar. Masum çıktım.
Yo atmadılar. Atarlar atarlar. Benim arkadaşım.
Video bitti mi? Video bitti mi?
Yo bitmedi.
Bro. Ömer hani senin bazukan renkli ya. Yeşil, mavi, pembe, kırmızı renkler var ya.
Evet. Canım ne çekti?
Hani senin bir de bıçağın var ya yeşil bir tane.
Evet.
O yeşil bıçağı görünce canım hıyarlık turşu çekti.
Yağlı turşu ne lan?
<laughs> Canım hıyar çekti.
İyi çeksin çeksin. Kayra abi. Ne yapıyorsun Kayra abi? İyi misin? Ölmen lazım.
Ben vallahi pusuyorum.
Pusma.
Pusacağım.
Aha, Kayra'ya
Çünkü katil değilim.
ben de değilim. Sen şerifsin.
Ah. Hayır değilim.
Vallahi şerifsin.
Ben şerif olsam söylerim. Ya ne yapayım abi?
Yo şerif.
Ne yapayım? Cebindeki silah zorla mı çıkarttırayım oyundan? Masumum lan.
Bak Kayra'ya bak.
Aa,
Al Kayra böyle.
Ömer katil. Ya Ömer 3 kere üst üste nasıl katil oluyor lan?
Öyle. Vallahi bilmiyorum. İzleyiciler like attı. Sen masum oldun.
<laughs> Yo, her abone sana bir <laughs> Yo, her abone sana bir salatalık turşusu elde ediyor.
Kanka. Lan ne diyorsun?
<laughs> Her abone Ömer'e bir salatalık turşusu arkadaşlar. <laughs>
Her abone ve like Samet'e bir tane limon.
Sen gelene kadar ölme eşeğim ölme, ben alırım Allah. Sana salatalık turşusu.
Aa, Samet silah alacak ya la.
Ya aldım vallahi, daha uğraşma.
Bakacağım.
Kanalizasyondan mı geliyorsun lan?
Ne?
Kanalizasyondan mı geliyorsun lan?
Yo.
E sen orada pusuyorsun. E, görüyorum oğlum, pusuyorsun.
Allah. Yüzüme yok. Neyse gel bitirek artık.
Videoyu bitirmeyeceğiz mi oğlum?
Gel bitirek.
Tamam. Oh be.
Evet arkadaşlar, her abone Samet'e bir turşu banyosu.
Ömer'e bir salatalık turşusu hediye ediyorum.
Evet.
Her like'da Ömer'e bir salatalık turşusu.
Sana da hıyar turşusu.
Ya, hıyarla salatalık aynı şey zaten.
Ve o zaman arkadaşlar, oğlum gel yan yana dur. O zaman bay bay.